Mutluyuz, heyecanlıyız. İnşallah tamamen evimize geçeceğiz.
İndere'yi çok seviyorum. Çünkü zemini sağlam, kayalık. O yüzden çok istedim. Çok şükür de oldu.
Çok şükür bugünleri atlattık. Şimdi sıra bize geldi. Biz de diğer yerleşenler gibi artık evimize geçeceğiz.
Çok heyecanlandım çünkü evimizi daha görmedik.
Merhabalar. Hoş bulduk. Sağ olun, hoş geldiniz.
Her zamanki gibi orta oda benim, en son oda abimin.
Arasında küçük anlamamız.
Ev çok önemli benim için. Evsiz bir şey yapamam ben yani. Güzel oda olsun yeter o bana.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.